Ama haya olmaz münafıkta. Yani münafık kendisinin ilgili olduğu konusunda bir bağlantı kuramaz. Kurmaz. Çok kaşardır münafık. Yani yüzüne tükürsen yağmur yağıyor zanneder. Hiç alınmaz. Kur'an ayetlerinin kendine baktığını hiç anlamak istemez. Ve aynı arsızlık, aynı pisliğine devam eder. Resulullah zamanında öyle, Hazreti Musa zamanında öyle, asrımızda öyle hastadır münafık. Nisa Suresi seksen birde tamam kabul derler ama yanından çıktıkları zaman onlardan bir grup karanlıklarda, karanlıklarda senin söylediğinin tersini kurarlar şeytan Allah'sını. Mesela diyorsun ya pislik adamlara bağlantı kurma, daha fazla bağlantı kurar. Haysiyetsizler yani. Allah karanlıklarda kurduklarını yazıyor. Sen de onlardan yüz çevir ve Allah'a tevekkül et. Vekil olarak Allah yeter. Münafığın en önemli özelliği arsız, pişkin, hayasız, ısrarlı ve kararlı olmasıdır yaptığı işlerde. Yani ayetle hiç muhatap değilmiş gibidir münafık.